Bir alışveriş merkezinde gerçekleşen hırsızlık girişimi güvenlik görevlilerinin dikkati sayesinde suçüstü engellendi. Kozmetik ürün reyonunda şüpheli hareketleriyle dikkat çeken karı koca, ürünleri çanta ve ceplerine saklamaya çalışırken güvenlik kameralarına yakalandı. Güvenlik ekiplerinin müdahalesiyle olay yerinde yakalanan şahıslar polise teslim edildi. Şahıslar Adıyaman Emniyet Müdürlüğü'ne götürülerek ifadeleri alındı. Sorgu ve sağlık kontrollerinin ardından Adıyaman Adalet Sarayı'na sevk edildi. Haklarında hırsızlık suçlamasıyla dava açılan zanlılar mahkemeye çıkartıldı. Alışveriş merkezinin güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde çiftin reyonlar arasında dolaşırken ürünleri çalmak için organize şekilde hareket ettiği görüldü. Güvenlik görevlilerinin dikkati ve müdahalesi sayesinde hırsızlık girişimi kısa sürede engellendi.